Herkese merhaba. Ben Ateş Aksesuar'dan Eyüp. Bugün size Dacia Duster bir otomobilin bagaj dodiği, Scoop'u ve Dragon üründen bahsedeceğim. Bu ürünlerimizi ateşaksesuar.com web adresimizden inceleyebilirsiniz. Yine Duster aracı ile ilgili diğer aksesuarlarımızı web sitemizden inceleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi ilk önce bagaj dodiğinin montajını yapıyoruz. Arkasında çift taraflı bant, 3M'in bantları bulunmakta. Bu bant hiçbir şekilde sökülmez. Uygulaması son derece basittir. Ürünün bantlarını çıkartıyoruz. Son derecede kolay bir şekilde araca uygulama yapıyoruz. İlk önce ortasını yaptım ben. Sonrasında sağ ve sol olmak üzere arka bölümü tamamlamış oldum. Görmüş olduğunuz gibi son derecede güzel bir görünüm elde etti. Yeni kasa ve eski kasa olmak üzere bu ürünlerin diğer modelleri de bulunmakta. Ön kepine geliyorum. Dragon diye adlandırılan bu ürün ilk önce sağ bölümünü montaj yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi zaten trimlerin dış çerçevelerine direkt birebir uyumlu olarak oturuyor. Yine bu da arkadaki model gibi. Yine arkadaki model gibi 3M bantlarıyla yapıştırma işlemi yapılıyor. Aracı herhangi bir şekilde zarar vermez. Kaput rüzgarlığında bildiğiniz gibi yine Dragon modeli kaput rüzgarlığının bağlantılarıyla birlikte aynı sistemde montaj yapılmakta. Yine ön tarafta da yine bir delme yok. Fakat ön taraftaki rüzgarlara karşı direnç olması açısından bu şekilde bir klipsleri bulunmakta. Dragon modeli montaj yapıldıktan sonra bu şekilde. Ve ayrıca de yine çok tercih edilen ürünlerimizden bir tanesi de Scoop diye adlandırmış olduğumuz ön kaput kep. Yine ana formu üzerine montaj yapılıyor. Yine cam silecekleri, yani cam suyu atan plastiklerin bittiği yere geliyor. Görmüş olduğunuz gibi ön kep de bu şekilde. Yine Duster aracı ile ilgili yan basamaklar, yine yarasa ayna kapakları, yarasa kapı dodikleri ve birçok ürünü web sitemizden inceleyebilirsiniz. Açıklama kısmında bize ulaşabileceğiniz telefon numaramız bulunmakta. Şimdiden bizi tercih eden Duster kullanıcılarına teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.